Merhaba çocuklar. Nasılsınız? Bugün Kerem ve Zeynep kinetik kumla oynuyorlar. İnanamıyorum. İkisinin de renkleri farklı. Arkadaşlar görüyor musunuz? Birisinin rengi açık, birisinin rengi koyu. Neden ikisinin rengi farklı acaba? Bilemedim ki.
Bu yumuşak, bu biraz sert.
Evet arkadaşlar, Zeynep grip olduğu için maskeyle dolaşıyor. Çünkü Kerem'e bir de Ayşe Mina'mıza hastalık geçirmek istemiyoruz. <laughs> Evet, şimdi Kerem ne yapıyor acaba? Kerem, sen ne yapıyorsun orada? Kerem şu an kum dolduruyor arkadaşlar. Biliyor musunuz? Kerem Zeynep yokken burada kumla çok güzel oynadı. Evet. Ve kumların hepsini biraz dağıttı.
Teyze bak ben şimdi ördek yaptım.
Mama yapıyormuş.
Bak ördek yaptım.
Kerem, mamanı burada yapalım mı?
Arkadaşlar bak ben ördek yaptım.
Nasıl ördek yaptın Zeynep? Bize de gösterir misin?
Bu kalıpla. Bak kalıbın içine işte doldurdum, böyle oldu. Sonra çıkarttım.
Bir tane daha bizim için yapar mısın? Biz görmedik ki, değil mi arkadaşlar?
Bak şöyle yap.
Şimdi Zeynep bize ördek yapıyor.
Şu üstünden de biraz şurayı doldur.
Hmm. Evet. Acaba nasıl olacak ördek?
Zaten fazla.
Gözünü de yapıyor. Aa, gözüne de mi sen sonradan kum ekliyorsun? Ee, yanlardaki kumları da temizliyor arkadaşlar. Evet. Oo, ama gözü sanki biraz büyük oldu ama olsun artık.
Evet. Kaptı.
Bunlar şimdi kardeş ördek oldu herhalde. Yan yana mı gezecekler bunlar? Hadi gezmeye gitsinler.
Kurabiye yap.
<laughs> Kurabiye mi? <laughs> Kerem, bak Zeynep ördek yaptı. Yengeç, sen de yengeç yapsana. Hadi, hadi.
Aa, yengeç yapacağım.
Bizim diğer oyuncaklarımız, kalıplarımızın hepsi Zeynep'in evinde kaldı. O yüzden bunlarla idare ediyoruz şimdilik. Evet, Kerem yapıyor. Bakın arkadaşlar. Evet, Kerem, Kerem. Ne yapıyorsun başka yengece? Hadi, hadi aferin. Aferin.
Çiğ köfte yar yara.
<laughs> Zeynep de çiğ köfte yoğurmaya başlamış. Evet.
Aa, Kerem.
Allah Allah Allah.
Kerem. Bak çiğ köfte koyma için sana tabak veriyor ablası.
Bakın.
Buna koysun mu Kerem? Buna koysun mu?
Bakın arkadaşlar ne kadar akışkan bir kum ama bunu şekile getirdiğinizde hiçbir şey olmuyor.
Evet ama Zeynep, Kerem sana bir şey söylüyor. Neden dinlemiyorsun?
Efendim. Neyi alayım?
Çünkü bak kendini sana duyurmak için çığlık bile atıyor.
Bakın.
Şu an ikisi de yapıyor Kerem'in yengeci. Bakalım yengeç. Oo, biraz parçalanmış yengeç.
Bunu Kerem daha dün aldı. Bunu Kerem daha dün aldı arkadaşlar.
Evet.
Evet arkadaşlar, okullar açılıyor. Alışverişe gittik biz de. Siz de alışverişini yaptınız mı?
Evet. Bir sürü defter, kalem aldık. Ben de Kerem'e tabii ki de boyalar aldım. Resim defteri aldım. Biraz kitap okumak istiyoruz ama bizimki kitapları parçalıyor arkadaşlar. Siz ne yapıyorsunuz?
Bakın şurada küçük küçük minnak şeyleri var.
Evet Kerem.
Kerem sen ne yapıyorsun? Yengeç yapsana. Hı? Ah. Abla.
Evet. Bir şey söyleyebilir miyim? Burada gemimiz de var. Siz niye gemimizle yapmıyorsunuz? Kerem sen gemileri çok seversin.
Yapayım mı bir tane?
Evet. Ayşem niye hapşurdu benim? Bebeğim hapşurdu.
Kerem yapayım mı?
Ay. Ay.
Kerem yengeç yapmamı istedi, gemi de yap.
Ay. Biz Ayşe Mina'mızın saçlarını kestik. Çünkü saçları dökülüyordu. O yüzden şimdi birazcık keltoş olduk. Biraz keltoş oldu.
Yere doldurma ablacığım, olmaz.
Eyvah Kerem, sakın anneciğim, orası olmaz. Halı pislenir. Halı pislenirse ne olur? Orasını anne temizlemek zorunda kalır. Evet bak Ayşe Mina kendi gidiyor şu an. <laughs> Evet.
Hayır bebi bebi o. O teyze Ayşe verecek.
Hayır. Ayşe olmaz. Oturuyoruz buraya. Buna koyuyoruz. Gel. Hadi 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 hadi. Buna mı koyacaksın? Tamam. Bunu istiyormuş Kerem. Oturalım o zaman buraya.
O benimki.
Olsun, koysun, oynasın. Sonra yaparsınız.
Benimkini çaldım.
Hayır Kerem. Halı üzerinde oynayamazsın. Buraya gelir misin Kerem?
Kerem bak bana.
Kerem buraya gel. Buraya gel Kerem. Halı üzerinde olmaz anneciğim. Hayır.
Arkadaşlar bakın.
Kerem'i biraz tutmak zor oluyor. Çünkü Kerem biraz hiperaktif bir çocuk olduğu için biraz peşinde koşturuyorum.
Arkadaşlar bakın ben hepsini yaptım.
Evet.
Ördek yaptım, gemi yaptım, yengeç yaptım.
Evet.
Bakın burada kesme bıçağımız da var.
Evet.
Al bakalım. Her şeyi elimden aldı.
Çok çığlık attı. Arkadaşlar Kerem'le Zeynep oynamaya devam etsin. Bu videoyu bugünlük burada sonlandıralım, olur mu?
Teyze.
Efendim?
Sonlandırmayalım mı videoyu? Ha, Zeynep biraz daha video çekmek istiyormuş. Hadi Zeynep o zaman sen ne yapıyorsun?
Ben ördek yaptım. Kerem kuyruğunu bıraktı, kafasını aldı.
Hmm, yapar o Kerem. Kerem'e bakalım. Kerem sen ne yapıyorsun? Kesiyor musun? Annem.
Anne.
Efendim.
Mama.
O mama değil anne.
Teyze. Teyze.
Efendim.
Hani ya.
Efendim? Evet. Evet.
Evet arkadaşlar, biz belki Çanakkale'ye gideceğiz.
<laughs>
Onun videosunu da size çekeceğiz.
Evet. Artık hep sizinle video paylaşacağız arkadaşlar. Çünkü bakıyorum.
Bakın yengeci kopardı.
Evet. Kerem Kerem ne yapıyor orada? Zeynep yengeci parçalarken Kerem de kumları karıştırdı. Bir renkte bir koyu kum.
Bakın karışması da böyle.
<laughs> Rengarenk oldu ikisi de. Çok tatlı bir renk oldu. Evet.
Kurabiye yapacağım.
Evet. Kerem ne yapıyor orada? Hayır, ağza alamazsın Kerem. Hayır. Şöyle yapalım mı? Kerem mamaları buna koyalım mı? Hadi bakalım Kerem mama yapsın.
Bakın kurabiye yap.
Ona koysun. Hadi ocak yapalım ama bunda da mama pişirelim mi?
Bakın kurabiye.
Evet. Bak bakın o zaman bir tane kurabiyemiz hazır. Kurabiyemizin tekini buraya koyalım arkadaşlar. Bu kalsın. Şimdi o zaman buna ne yapacaksınız?
Çor ben çorba yapacağım, sonra kaseye koyacağım.
Tamam, sen onun çorba yap. Kurabiyemiz burada hazır. O zaman... Aa, ezan okunuyor. Ezan okunurken benim oğlum kulağına elini koyar. Değil mi? Allahu Ekber oluyor değil mi anneciğim?
Bakın çorbamı e, yemek kaşıkları bizim evde kaldığı için yengeçle koyuyorum.
Ne yapacağız şimdi? Namaz kılacağız değil mi anneciğim? Eyvah! Bağırmak yok. Tamam. Kerem çorba içecek herhalde arkadaşlar.
İçindekini karıştırma ablacığım.
Kerem sen çorba mı içeceksin? Kerem çorba içiyor galiba.
Evet arkadaşlar, çorbamız da hazır bakın.
Ay! <laughs> Gerçekten içiyordu galiba.
Aa, çorbayı koydum teyze oraya.
<laughs> Nama ay kum kum yenmez, kum içilmez, olmaz. <laughs> Evet, bence şey yapabilirsin böyle küçük küçük. Mesela bak böyle ufak ufak, minik minik patates kızartması yapıp buraya böyle koyabilirsin. Ya da makarna yap, spagetti yap.
Patates kızartması Kerem'in rengiyle Kerem'in rengiyle daha görünüyor.
Tamam o zaman patates kızartması mı yapacaksın, spagetti mi yapacaksın?
Bilmem.
Ne yapacaksın?
Ya Zeynep, biz o zaman hani bir gün bir ara şey yapmıştık seninle, böyle hamburger, oyun hamurundan patates kızartması, tatlılar, pastalar.
Evet. Benim ama oyun hamurlarım çöktü.
Gitti mi?
Evet, hepsi kurudu.
O zaman şöyle yapalım. Yeni bir tane hamur oyunu alalım.
Evet, şokta vardı.
Tamam.
Bim'de de var.
Tamam, o zaman oradan alırız.
Biz videolar için bütün paraları harcıyoruz.
Oradan. Evet, Zeynep bütün harçlıklarını artık video için harcayacakmış. Çünkü o video oynarken çok eğleniyor. Çünkü yeni yeni şeyler alıyoruz hep.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Siz de bir Çanakkale vlogu da çekeceğiz. <laughs>
Evet.
Orada bir sürü gezi yerleri varmış.
Evet.
Yolda arabayla giderken de çekeceğim ben.
<laughs> Tam bir vlog olacak.
Evet.
Evet. Bakalım ne yapıyor, ne yapıyor, ne yapıyor Kerem? Kumları doldurdu. Aferin.
Unutmam inşallah.
Kerem ya sen neden gemi yapmıyorsun? Evet, patates kızartmamız nerede? Hadi patates kızartalım.
Aa, patates kızartması.
Aa, Kerem bunu ters dön. Buraya buraya koy bunu, ters döndür.
Patates kızartmasından daha çok şeyi var.
Ama öyle olmaz ki patates kızartması.
Anne.
Efendim, ne istiyorsun?
Köfte yapalım mı köfte? Anne.
Nerede? Bıçağını arıyor. Bıçağı nerede? Evet, Kerem'in bıçağı nerede?
Anne. Burada burada.
Aha burada burada bak, oradaymış bıçağın. Heh.
Anne.
Heh, bunu mu istiyorsun? Ah, bunu istiyormuş. Al. Hadi al. Git. Mama yiyecekmiş. Zeynep mama yapıyor. Kerem de mamaları yiyor. Ne yapsın? Arkadaşlar Kerem mutfağa çok meraklı bir çocuk. Benimle beraber çıkar, yemek yapar, karıştırır. Meyve sebzeleri bilir. Çok meraklıyız. Büyük ihtimal ileride büyük bir şef olacağız.
Şunu istiyor. Al. Kurabiyem gitti.
Evet. Bilmiyorum artık. Evet. Arkadaşlar bence videoyu burada sonlandıralım. Çünkü videomuz çok uzun oluyor.
Evet.
Evet. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Son gitmeden önce Ayşe'yi göster.
Aha Ayşe'miz de biraz ne istiyorsun annem? Hadi bay bay yapalım aşkım. Hmm. <laughs> Kerem hadi bay bay, görüşürüz. Kerem arkadaşlara bay bay yapar mısın? Bay bay.
Bay bay yapsana.
Hoşçakalın. <laughs>